Hayrullah Kefeoğlu Anadolu Lisesi Matematik Zümresi olarak analitik düşünebilen, öğrendiklerini sorgulayan, neden sonuç ilişkisi kurabilen, farklı problem çözme strateji ve teknikleri geliştirebilen, sistemli çalışma alışkanlığı kazanmış bireyler yetiştiriyoruz. Derslerimizde bilişim teknolojilerinden yararlanıyoruz. Bu sayede öğrenilen bilgilere görsellik katarak matematiği soyut yapısından uzaklaştırmayı hedefliyoruz. Üniversiteye geçiş sürecinde matematiğin en önemli ders olduğu bilincinde olan zümremiz, öğrencilerimizin üniversitede hedefledikleri bölümlere ulaşmaları için gerekli olan matematiksel altyapıyı en iyi şekilde vermektedir. Bu amaç doğrultusunda derslere takviye amaçlı açtığımız destekleme ve yetiştirme kurslarında gerekli matematiksel bilgiyi vererek başka hiçbir yere ihtiyaç duymadan Y K S'ye hazırlamaktayız. Öğrencilerimizi olimpiyatlara hazırlayarak farklı deneyimler yaşamalarını sağlıyoruz. Soru çözen değil, sorun çözen nesiller yetiştirmek ana hedefimizdir. Sen de bu yolculukta bizimle olmak ister misin?